Vekilin yaptığı. Sevgili arkadaşımız Dilek de birazdan hazır olursa tekrar ona bir bağlanalım. Ee, bir kez daha Soma'da şu an itibariyle neler oluyor sorusunun cevabını almaya çalışacağım kendisinden. Ama öncesinde yine çokça tartışılan bir konuya götüreceğim şimdi sizleri sevgili seyirciler. Soma'da yüzlerce kişinin yaşamını yitirmesine sebep olan facianın ardından çünkü birçok iddia ortaya atıldı. Bu iddiaların iki sahibi var. Soma Maden Mühendisleri Odası eski başkanı Mehmet Torun ve Soma Elektrik Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hüseyin Işık. İddialarsa oldukça vahim.
Soma'da yaşanan maden faciasının ardından Soma Maden Mühendisleri Odası eski başkanı Mehmet Torun ve Soma Elektrik Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hüseyin Işık çok tartışılacak iddialar ortaya attı. Soma Maden Mühendisleri Odası eski başkanı Mehmet Torun olayın trafo patlaması olmadığını iddia etti.
E, bu kaza dün saat on beş otuz sularında e, her ne kadar Sayın Bakan trafo patlaması diye e, duyurduysa da bizim izlenimlerimize göre ocağa giremedik henüz ama aldığımız bilgiler ışığında e, eski imalat dediğimiz daha önce çalışmış kömür damarının yanması sonucu, kendiliğinde yanması sonucu açığa çıkan karbon monoksitin taban yolları, ana yollara, galerilere dağılmasıyla beş yüze yakın çalışanı etkilemesi ve onları zehirlemesi sonucu oluşan büyük bir facia aslında bu. Ama bu eski imalat dediğimiz eski çalışmalardan mutlaka uzak durulması gerekiyordu. Büyük bir ihtimalle böyle ihmal oldu. E, o nedenle bu e, olay yaşanıyor.
Torun bir başka ilginç iddiada daha bulunarak kurtarma çalışmalarında organizasyon bozukluğu olduğunu söyledi.
Kaza sonrası e, ne yazık ki kurtarma operasyonunda çok ciddi organizasyon bozuklukları var. Biz gece saat iki gibi buraya ulaştık. Ama sabah saat altıda bizim de müdahalemizle Zonguldak'tan gelen e, T T K, Türkiye Taşkömür Kurumu'nun tahlisiye ekibini ancak organize ederek e, sizin de az önce anlattığınız gibi ocağa sokabildik ve şu anda da çalışmalar biraz daha hızlandı.
Soma Elektrik Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hüseyin Işık ise olayda ihmal olduğu görüşünde.
En ufak bir yangın olayı olduğunda elektrikten bilinir, trafodan bilinir. Ee, bunun böyle olmadığını hem Mehmet Bey de söyledi hem de dün akşam biz İzmir şubemizin bir uzman ekibi buraya geldi. İncelemeler yaptı. Bunun trafodan kaynaklanmadığı, yangının ilk çıktığı yerin e, tesisatın falan orada olmadığı, daha sonra trafo yanmış olabilir bu çıkan yangın, demin Mehmet Bey'in anlattığı yangından dolayı. Dolayısıyla e, bunun büyük bir ihmal olduğunu düşünüyoruz. Onun için e, elektrikle ve trafoyla bir ilgisi ve alakası yok.
Yaralı değiller, iyi değiller, hiçbir haberim yok.